Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Yanımda Deniz olması lazımdı da nereye gitti bu çocuk ya? Buralarda bir yerde olması lazım. Neredesin ya Deniz? Arkadaşlar biliyorsunuz bunun ride'ı vardı ve ben artık fly yaptım. Bugün ne yapacağız? Ee, vallahi Deniz buralarda bir yerde olacaktı. Nereye gitti bu çocuk ya? Neredesin Deniz? Sesi de yok. Kendi katında mı acaba? Benim katımda değil. Burada mı? Burada da yok. Aha!
üç, iki, bir, kayıt. Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız.
<laughs>
Cem keyfini niye bozuyorsun? Ben YouTube kanalı açtım.
Arkadaşlar Deniz YouTube kanalı açmış.
Aa, Ride'ım da yok zaten.
<laughs>
Ayıptır günahtır ya. Ayıptır günahtır ya.
Deniz YouTube kanalı açmış. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi massive gift, Big Gift ve Small Gift'imiz var.
Öf.
üç tane gift açacağız arkadaşlar. Yani üç tane dediğim, Deniz bir tane numara söyleyecek. Şu an sıralarını bilmiyor. Deniz üç tane numara söyleyecek. Ben de bir tanesini.
Ben biliyorum.
Evet, bir numara söyle. Dur bekle. Bari bir dışarı çıkalım da öyle şey yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Cem ben ne güzel YouTube kanalımı yayınlıyordum ya.
<laughs> gördüğünüz gibi artık fly pet'im var.
Bozdum keyfini.
De, bunu
Benim hiçbir şeyim yok.
şu Dingo'yu Deniz ben şey yapmayı düşünüyorum. Ee, neon yapacağım arkadaşlar ben Dingo'yu. Yani ben bayağı bir pet yumurtası açtım.
Hmm.
Full uncommon ya da common çıktı.
Kaçma. Kaçma geri buraya.
Deniz dur dur gel.
Kaçma nereye? Yakalayamıyorum ki seni.
Arkadaşlar ben bu fly pet'i nasıl aldım derseniz ride pet'imi verdim ve buradan limonata standımı verdim. Yani iki yüz Robux'a karşılık iki yüz doksan beş Robux aldım. Yani sıfır Robux'tan arkadaşlar, sıfır Robux'tan iki yüz doksan beş Robux'a kadar çıktım. Yani sıfır Robux'luk şeyler verdim ve iki yüz doksan doksan beş Robux'a kadar çıktım. Mesela bu horse arkadaşlar size göstereyim. üç yüz Robux diye biliyorum. Horse bakıyorum. Horse üç yüz Robux. Mesela ben bir şey fark etmiyor. beş Robux'a şey ama ride olduğu için vermeyebilir. Evet, bugün arkadaşlar dediğim gibi dediğim gibi gift açacağız.
Öncelikle hepinize. <laughs>
Deniz bir, iki ve üç sayıları arasından bir sayı söyle.
İki demek istiyorum ben.
iki dedi arkadaşlar. Sence hangi kutu çıktı?
Bence var ya en küçüğünden çıktı. Ben şansım küçük çok iyi.
Arkadaşlar Big Gift çıktı. Bunu Deniz için açacağız.
Ana ortası çıkmış ya.
Bunu Deniz için açacağız.
Ben açsam. Ha çıkarsa benim için.
Yok Deniz ya. Bunu Deniz için açacağız. Arkadaşlar Deniz Uncommon çıkacağını düşünüyorum.
Allah'ım inşallah Legendary çıkar. Allah'ım Legendary.
Yok yok. Aa, sanmıyorum.
Legendary.
Deniz dur. bir, iki, üç. Açıyorum arkadaşlar.
Bismillah.
Ne çıkıyor bakıyoruz. O rare çıktı.
Aa, yay!
Bende bundan vardı.
Ben de olmayan şey çıktı. Ben de yok.
Bende bundan vardı.
Cem hemen tra trade yap. Trade yap.
Trade atmama gerek yok.
Trade yap.
Trade atmama gerek yok. Ben sana direkt verebiliyorum.
Hayır ver ya.
Al. Arkadaşlar Deniz'e verdik.
Hani nerede? <laughs> Bir.
Şimdi Deniz, bir big gift daha alıyorum.
Okey. Bir dakika ben şunu trade yap.
Bir mi? İki mi? Üç mü? Bu arada kayıttayız değil mi?
Dur senin bir yüzüne bakarak söyleyeceğim. Bekle bir, bir dur bir. Dur bir.
Evet.
Ben bir demek istiyorum.
Bir. Yine big gift çıktı.
Oley!
Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bu kendim için olacak.
Kendim için. No no.
Tüh.
Aa, <laughs> Cem de çok istemişti. Ya çıksaydı ama mutlu olacaktı.
Çok istemiştim.
<laughs>
Vardı zaten. Çıkmıştı bana. Vardı. Hatırlıyorum. Evet varmış. Şimdi Deniz, bir tane daha big gift alıyorum. Bütün paramı bitirdim.
Ha.
<laughs> Bir mi?
Oh canıma değsin.
İki mi? Üç mü?
Ben üç diyeceğim. Üç. Üç.
Massive gift çıkıyor arkadaşlar. Massive gift çıktı. Massive gift.
Benim için bu Cem. Bu benim için. Ne olur Allah'ını seviyorsan.
Hayır hayır benim için. Aa.
Ya ama ben, ben verdim sana ya.
Arkadaşlar burada açıyoruz.
Hayır. Bu benim için.
Su Dur Deniz.
Benim için.
School'un önünde açıyoruz. School'un önünde çok iyi şeyler çıkıyor.
Benim için.
Arkadaşlar açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor.
Legendary var.
Aa. Massive gift alalım. Bir daha massive gift alalım.
Cem paran gitti. Gitti. Bir tane kaldı.
Evet Deniz. Bir mi? İki mi? Üç mü?
Ben küçük kutuyu tutturmak istiyorum aslında şimdi.
Evet. Tuttur.
Ee, iki diyeceğim ya. Bence iki de.
Big gift.
Ya yine mi bu ya? Bu bana niye çıkıyor ya? Cem bu bana, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Arkadaşlar açıyorum. Dur bekle. En sonda karar vereceğim. Arkadaşlar açtık. Bundan zaten herkes de vardır.
Tüh çıktı.
Bir big gift açalım. Ya Deniz Allah aşkına bir kere söylediğin sayıyı söyle. Massive gift çıktığında. Small gift orada.
Massive Gift ben kaçı söylediğinde çıkmıştı?
Büyük olan mı? Büyük olan.
Massive en büyüğü.
Üç.
üç heh. Small gift de açıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Legendary hoverboard işte bu.
Oha.
<laughs> Bende bundan yoktu.
<laughs> Böyle, böyle sevinme mi olur?
Bende bundan yoktu.
Böyle sevinme mi olur?
Bende bun Arkadaşlar size söylüyorum, sadece legendary'lerim yok. Bütün her şey var. Common, uncommon, rare ve ultra rare'lardan her şey var. Small gift açalım. Ay, gift açalım diyorum, al alalım. Deniz bir mi? iki mi? üç mü? Arkadaşlar en eski sırasına geldi.
Üç.
Tüh Deniz sana. Massive gift açıyoruz.
<laughs>
Allah, school'a girdim lan.
Lan ben de school'a girdim yanlışlıkla.
Dur bakayım. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş.
Ne çabuk geçti.
Videonun kapağını böyle elimde massive gift tutarken çekeceğim. Arkadaşlar böyle arkası böyle massive gift, arkası böyle videonun kapağı böyle massive gift, üstünde de e, böyle kutu açılımı yazacak.
Ben nereye? Ben de böyle zıplarken çekeceğim. Ben de böyle zıplarken.
Photoshop'la yapacağım onu. School'da açalım. Deniz, sence ne çıkar?
Cem kapı gir.
Sence ne çıkar?
Legendary. Legendary.
Burada hoverboard çıkarsa hoverboard olmuyor. Neden? Neden? Çünkü e, yerlerin içinde bir şey e, spawn edemiyorsun. O zaman hospital'ın önünde açalım arkadaşlar. Hospital'ın önünde açalım.
Cem bu benim için olsun ne olur.
Deniz, en son karşılaştıracağız dedim. Açıyorum arkadaşlar. Kapadım gözümü. Ya.
Rare çıktı.
Arkadaşlar bunlardan bende çok var ya.
Çocuk yan yan geliyor Cem. Cem çocuk yan yan geliyor.
Hangi çocuk?
Bu, bu yan yan geliyor böyle. Sarhoş gibi.
Dur bakayım.
<laughs>
Nasıl yapılıyor lan?
Yürü lan. Bak bak.
Deniz, artık sınırlı kutularımız kaldı. Son üç kutu.
Aa uçuyor.
Bir massive gift daha alıyorum. Son üç kutu. bir mi, iki mi, üç mü?
Dur bir dakika.
Arkadaşlar benim...
Ben iki demek istiyorum.
Tamam, iki. Small gift. En sonunda.
Hemen.
Small gift çok az aç, çok az açtık arkadaşlar. Zarara uğradık. Açıyorum. Bir şey çıkmayacak zaten. Bundan vardı.
Kahve.
bir mi?
Kahve çıktı.
iki mi?
Zaten ikiyi söyledim ya şimdi.
Hayır, bir mi iki mi? iki tane kaldı kutu.
Bir tane orta, bir tane büyükmüş şimdi.
Evet, bir tane orta, bir tane büyük.
Ben ortayı istiyorum ya.
Ben üç. Ee, üç yoktu değil mi?
Üç yok.
Ben iki diyorum ya, yine iki diyeceğim ben.
İki dedi arkadaşlar. Orta kutuyu buldu.
Yes be!
Evet, açıyoruz arkadaşlar.
üç, üç diyecektim ama üç yokmuş.
Açıyorum. Açıyorum. Ve ah be.
Hadi lan. Tüh. Bu berak çıktı. Bu berak neydi?
Ya bir ultra rare bile çıkaramadık ya. Bir tane ultra rare bile çıkaramadık. Bu merak uncommon. Evet arkadaşlar, son kutumuz birinci Massive Gift.
E bende var ki. Bende var ki.
Açıyoruz arkadaşlar.
Cem neredesin? Ha burada.
Açıyoruz.
Kapa gözünü, kapa.
Kapadım. Açıyorum.
<laughs> Oğlum bir ultra rare çıkarsaydık bari ya. Ne kadar bahtsızız.
Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey çıkmadı. Bunlardan zaten var.
Bari ultra rare çıksaydı ya. Bari ultra rare çıksaydı ya.
Evet, dediğim gibi Deniz'in dediği gibi bari ultra rare çıksaydı gerçekten.
Cem hadi ben de bir tane açıyorum. Hadi bakayım. Bir mi diyecek iki mi merak ettim.
Massive gift, massive. Deniz üçünden de al.
Cem param yok ki.
Tam o zaman big gift ve küçük kutudan al.
üç yüz yirmi bir T L'm var ama.
Tam alırsın. Onu alabiliyor musun?
Evet.
Tamam. Kapa.
Cem dur bir dakika. Bekle. Bir mi? İki mi?
İki.
Tüh. Allah seni.
Big gift. Aç.
Açıyorum Cem. Bismillah.
Aç.
Dur be, ben nerede açmıştım? E, ben burada açmıştım. Burada ben ultra...
Aç.
Hayır dur. Şurada açmıştım ben. Burada iyi çıkıyor.
Aç.
Hazır mısınız?
Evet. Aç. Hazırız hadi aç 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 aç.
Bismillah.
Deniz kapa gözünü. Aa, come on.
Top çıktı.
Come on.
Yuh ya.
Come on.
Yuh. Hadi burada küçük.
Bende var toptan. Bende iki tane top varmış.
Bu küçük.
Bir tane daha aç.
Hadi bismillah.
Aç bakalım. Aç.
Bismillah.
Hoverboard çıkmayacak zaten. Biliyoruz. Aha.
Tüh.
Mouse leash.
Fare.
Arkadaşlar.
Neydi bu? Lan o kanun ve ankamın çıktı ya. Bu kadar şanslık olamaz.
Yani size şöyle diyebilirim arkadaşlar.
Keşke almasaydım.
Çok kötü bir kutu açılımı oldu.
Bizim şansımız yok.
Çok kötü bir kutu açılımı oldu.
Ama Cem benim görevlerime baksana.
Benim de bayağı görevim var. beş tane falan.
Cem şu an senin kaç paran var? Doğru söyle.
Sıfır oğlum. Bitti benim bütün param.
Aa benim elli iki de. <laughs> O zaman Cem videoyu kapatıyor muyuz?
Arkadaşlar şimdi evet şimdi videoyu kapayacağız. Ben bir şunun görevlerini yapayım. iki dakika.
Dur ben de bir yapayım. Dur ben de bir yapayım. Cem sen neredesin şu an?
Ben school'dayım Deniz.
Şöyle. Aslında Noel Baba falan olduk bize. Harbiden Noel Baba olduk arkadaşlar.
Hayır be.
Noel Baba. Şeyin e, kapağın ismini Noel Baba olmak koyacağım. Deniz, o zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Hadi gel.
Gender bekle. Bir dakika şunların görevini yapayım.
Benim pilim düşük Deniz.
Ha o zaman tamam hadi kapayalım.
Hadi kapayalım videoyu.
Neredesin?
Arkadaşlar meydandayım Deniz. Teleport olabilirsin bana. Heh. Heh, Deniz gel.
Ya sen çok hızlı uçuyorsun. Seninle yetişemiyorum ben.
Şöyle stop right diyeyim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.